At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Değerli severler, yirmi altı Şubat Çarşamba günü İstanbul'da yarışacak safkanlardan bazılarının idman görüntüleri ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Gokan Sefer Demir'le altı yüz otuz beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi iki nokta sekiz yaptı. üç numaralı Eastern Pilot içte, Saudat dışta. Güven Gökçe ile çalıştı. altı yüz otuz dört nokta altı, dört yüzünü yirmi üç yaptı. dört numaralı Blaze of Honor Zekeriya Dar'la Kenter yaptı. beş numaralı Canoşcan Volkan Yüksel'le çalıştı. altı yüz otuz altı nokta dört, dört yüzünü yirmi üç nokta dört yaptı. altı numaralı fifty fifty Bursa'da Mahsun Demirbaş'la çalıştı. sekiz yüzünü elli bir, dört yüzünü yirmi dört nokta altı yaptı. yedi numaralı Kazım Han Zülfü Kaya ile çalıştı. dört yüzünü yirmi üç nokta dört yaparak sprintini tamamladı. sekiz numaralı La Tormenta Kenan Berkay Tutal'la dört yüzünü yirmi üç nokta dört yaparak sprintini tamamladı. bir numaralı Jack Sparrow Okan Beşli ile çalıştı. altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüzünü yirmi üç buçuk yaptı. iki numaralı Sound of Summer Cuma Altunbaş'la Kenter yaptı. üç numaralı Winner Gets It All Cuma Altunbaş'la çalıştı. sekiz yüzünü kırk sekiz nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört yaptı. dört numaralı Badı Turu Okan Beşli ile çalıştı. sekiz yüzünü kırk dokuz, dört yüzünü yirmi dört yaptı.
iki numaralı Gerçek Mavi Eren Dursun Ökten'le Bursa'da çalıştı. sekiz yüzünü elli beş nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı. dört numaralı Meymene Seçkin Aydoğan'la çalıştı. altı yüzünü kırk bir nokta dört, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı. beş numaralı Rodinya Batuhan Keresteci ile kenter yaptı. altı numaralı Lady Şermin Baran Avşar'la çalıştı. sekiz yüzünü elli beş nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki yaptı. Bu safkan Bursa'da çalıştı. dokuz numaralı Turbo Güzeli dıştaki safkan Yekta Atay içte. Kasım Tumbul'la Bursa'da çalıştı. Binini bir on bir, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı. on numaralı Yekta Atay içteki safkan Turbo Güzeli dışta. Ömer Altın'la Bursa'da çalıştı. Binini bir on bir, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı. bir numaralı Akalton Yiğitcan Gökçe ile altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı. iki numaralı Babadan Sedat Çiftçi ile kenter yaptı. üç numaralı Despotlu Seçkin Aydoğan'la kenter yaptı. dört numaralı Doğan'ın Gücü Mehmet Ali Koçaslan'la çalıştı. altı yüzünü kırk iki nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. beş numaralı Kaledar Yasin Demirkıran'la altı yüzünü kırk nokta dört, dört yüzünü yirmi altı nokta dört yaptı. altı numaralı King of Can Mehmet Ali Koçaslan'la çalıştı. altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı.
sekiz numaralı Turist Gökmen Gökçe ile dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz, iki yüzünü on üç yaparak sprintini tamamladı. on numaralı Çöl Kraliçesi Maksat Yazberdiyev'le çalıştı. dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç yaparak sprintini gerçekleştirdi. bir numaralı Staying Hero Selçuk Akbulat'la çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüzünü yirmi üç nokta yedi yaptı. iki numaralı Tonton öndeki safkan Okan Gökçe ile Bursa'da çalıştı. sekiz yüzünü elli nokta üç, dört yüzünü yirmi beş yaptı. üç numaralı Noble Star Ramazan Arslan'la çalıştı. binini bir sıfır iki nokta üç, dört yüzünü yirmi beş yaptı. dört numaralı Green Göle Bursa'da Aytek Dülger'le çalıştı. sekiz yüzünü elli iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı. yedi numaralı Damasko Danyal Kaya idaresinde binini bir sıfır üç nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı. sekiz numaralı Hakvarhan Bahattin Akbulut'la dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaparak sprintini tamamladı. bir numaralı Dayanıklı Tay Muharrem Ok'la çalıştı. sekiz yüzünü elli dört, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı. İzmir'de çalıştı bu safkan. iki numaralı A Turbo Deniz Akkılıç'la çalıştı. altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı nokta üç yaptı. üç numaralı Eray Kan Cuma Güven Gönültaş idaresinde dört yüzünü yirmi beş nokta üç, iki yüzünü on iki buçuk yaparak sprintini gerçekleştirdi. dört numaralı Niğbolu dıştaki safkan Las Adanos içte. Aprantisi ile binini bir sıfır sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı.
altı numaralı Torhantay Bektaş Sav'la çalıştı. Binini bir sıfır yedi nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta iki yaptı. yedi numaralı Tunç Siperi Bursa'da Furkan Him'le çalıştı. altı yüzünü kırk üç nokta dört, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. sekiz numaralı Kahramanoğlu Güven Gökçe İdaresi'nde bin iki yüzünü bir yirmi iki nokta sekiz, binini bir sıfır dokuz, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaptı. iki numaralı Mergenhan Bursa'da Mustafa Ketme ile çalıştı. altı yüzünü kırk üç nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. beş numaralı Kan Kardeş Cuma Güven Gönültaş'la Kenter yaptı. yedi numaralı Monoklino Mustafa Ketme ile Bursa'da altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört yaptı. sekiz numaralı Virtüöz Kaan Can Gökçe ile çalıştı. altı yüzünü otuz dokuz nokta dokuz, dört yüzünü yirmi beş buçuk yaptı. on numaralı Elsibak Mehmet Taha Coşkun İdaresi'nde sekiz yüzünü elli altı nokta altı, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi yaptı. on bir numaralı Küçük Funda geride içteki safkan, Küçük My Flower önde, Ardahan geride dışta. Kasım Tumbul'la çalıştı. Binini bir on dört nokta sekiz, dört yüzünü otuz bir nokta üç yaptı. Küçük Funda Bursa'da çalıştı. on iki numaralı Küçük My Flowers öndeki safkan, Küçük Funda geride içte, Ardahan geride dışta. Okan Gökçe ile Bursa'da çalıştı. Binini bir on iki nokta beş, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. bir numaralı Passion Runner Cuma Güven Gönültaş'la altı yüzünü otuz dokuz, dört yüzünü yirmi beş nokta üç yaptı. iki numaralı Secret Osman Koparan'la çalıştı. altı yüzünü otuz beş, dört yüzünü yirmi üç yaptı.
beş numaralı Sodat dıştaki safkan, Eastern Pilot içte. Sedat Çiftçi ile altı yüzünü otuz dört nokta altı, dört yüzünü yirmi üç yaptı. altı numaralı Kohinor Ali Arslan'la Kenter yaptı. yedi numaralı Mariskal Batuhan Keresteci ile çalıştı. altı yüzünü otuz beş, dört yüzünü yirmi üç nokta iki yaptı. sekiz numaralı Sumel Kızı Bahattin Akbulut'la dört yüzünü yirmi dört buçuk yaparak sprintini tamamladı. dokuz numaralı September Deniz Akkılıç'la çalıştı. bin iki yüzünü bir on altı nokta üç, binini bir sıfır iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi altı nokta altı yaptı. on bir numaralı Narmanlı Elif Suat Özkan idaresinde altı yüzünü otuz beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi üç yaptı. on iki numaralı Prenses Dalaka Uğur Levent'le çalıştı. altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi beş yaptı. on üç numaralı Romantic Getaway Mustafa Manav idaresinde altı yüzünü otuz altı nokta üç, dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz yaptı. on dört numaralı Lenka Yunus Yalvan'la çalıştı. altı yüzünü otuz altı nokta iki, dört yüzünü yirmi dört yaptı. on beş numaralı Victorioso Buse Efe Şıklı idaresinde binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzünü yirmi beş yaptı. on yedi numaralı My Last Love Sedat Çiftçi ile çalıştı. altı yüzünü otuz beş nokta yedi, dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz yaptı. Değerli severler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize bol şanslar.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.